Düzce'de kar yağışının gecikmesi sonrası kamuoyunda çeşitli hastalıklar ve salgın var söylentileriyle ilgili olarak açıklamada bulunan Düzce Sağlık İl Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Düzce'de bir rahatsızlığa rastlanmadığını belirterek gribal enfeksiyonlarında mevsimsel olarak normal olduğunu ifade etti.
Mevsimsel olarak griple alakalı olarak havaların değişimiyle alakalı çocuklarda ve yetişkinlerde geçen yıllara oranla aynı oranda seviyede. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığımızın uyarı sistemi var. Takip ediyoruz yoğunluğumuzu. Tabii bunun haricinde acil servislerimizde bir %10 civarında bir artış söz konusu. Öncelikle korunma yöntemlerine dikkat etmek lazım. Mevsimlerle alakalı olarak. El hijyeni, el hijyeninin yanında kirli ellerle gözler, ağız, çeşitli organlara temas edilmemesi lazım. Bunun dışında hastalığı olan kişilerle yakın temastan uzak durmak lazım. Diğer yönden de olayı değerlendirdiğimizde de hapşırma gibi durumlarda da bir kağıt mendil kullanmak lazım. Eğer elimizde kağıt mendilimiz yoksa da kolumuzun iç yönüne hapşırarak dışarıya vücudumuzdaki virüsleri yaymayacak şekilde planlamak lazım. Acil servisimizdeki yoğunluğla ilgili olarak da gerekli tedbirleri başhekim arkadaşımız alıyor. Bunun dışında da vatandaşımız özellikle aile hekimliklerini tercih ederse daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu gibi havalarda beklediğimiz sayıda geçen yılki ve ondan önceki yıllarla korelasyon seyreden aynı sayıda aşağı yukarı bir hastalık artışı demeyelim, aynı oranda bir hastalığımız var. Sadece acil servislerimizde biraz daha fazla müracaat var. Onunla ilgili de aile hekimliklerimize yönlenirse vatandaşlarımız daha iyi olur. Onun dışında da okullar tatil olduğu için çocuk hastalarımız, çocuklarımızı özellikle bir takım ameliyatlar için, sünnet için vatandaşlarımız getiriyor. Tabii ki onlar da doğal olarak çocukların tatil olduğu zaman da bu tip işlemlerini yaptırmak istiyorlar. Öyle bir yoğunluğumuz da var. Onun dışında genel manada arkadaşlarımız takip ediyorlar işlerini. Vatandaşımız da bol sebze, bol meyve, C vitamininden zengin beslenirlerse inşallah daha sıkıntısız bir kış sezonu geçireceklerini ümit ediyoruz. Bütün dünyada biliyorsunuz Kuzey Yarımküre'de bu dönemde özellikle Kasım, Aralık, Ocak aylarında belli bir mevsimsel gripal enfeksiyonda belli bir yükselme olur. Bizim buradaki kısasımız bir önceki yıllarla oranına bakmak, bir önceki yıllarla aynı seviyede devam ediyor. Beklenen bir durum. O yüzden de ona yönelik tedbirlerimizi aldık, çalışıyoruz.
Bununla ilgili tedbirler de alınmıştır. Zaten beklenen bir, mevsimsel olarak beklenen bir şeydi değil mi?
Tabii biz, evet.
Yani bu artış.
Evet, tabii beklenen bir durum. Ona yönelik tedbirlerimiz zaten var. Daha önce de vatandaşlarımıza bu konuyla ilgili bilgilendirme yapıldı. Sayın Bakanımızın da açıklaması oldu. O minvalde vatandaşlarımız da dikkat eder.
Sebze ve meyve türü besinlerle, C vitamininden zengin besinlerle beslenirlerse daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Peki müdürüm, bu tip enfeksiyonel, mevsimsel enfeksiyon hastalıklarında vatandaşlar daha çok böyle acile gelmeyi tercih ediyor.
Evet.
Bu da bir şey midir yoksa aile hekimleri bu tip hastalıklar için, özellikle bu tip rahatsızlıklar için daha bir şey midir?
Evet. Evet. Az önce de ifade etmiştim. Aile hekimlerimiz tabii ki etkili ve yetkililerdir. Onlar daha iyi olabilir. Tabii duruma göre vatandaşlarımız da ateşi oluyor çocuklarının veyahut da kendilerinin, ona göre ihtiyaç halinde de acil servisi istedikleri zaman kullanabilirler.